Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizi bir araya getirip burada toplanmamızı takdir eden Allah'a hamdü senalar olsun. Bizi bir bayrama daha kavuşturup o bayramı idrak eden Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Bizi bir kılıp, cemaat kılıp, hayır üzere kılan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Ben özellikle bizimle ilgili, yani Müslümanlarla ilgili genel anlam itibariyle üzerimizde bulunması gereken özelliklerle ilgili birkaç hatırlatmada bulundurup inşallah bayramın konuşmaları uzun olmaz çünkü insanlar sağa sola gidecektir, programları vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah hakkında zan oluşturmayınız diyor. Çünkü nasıl diye şey yapıldığı zaman hutbeyi uzun tutmayın. Yani çünkü insan o anda yapacak bir işi vardı veya daha farklı bir şeyi vardır. Allah hakkında ya bitse de gitse ama söylenilen şeyler ayettir. İnsanla ayeti bu şekilde karşı karşıya getirmemek gerekir. Ben genel anlam itibariyle Ali İmran suresinde bazı özelliklerimizi veya üzerimizde taşımamız gereken vasıfları Allah Azze ve Celle bize belirtiyor. Bunlardan bir tanesi وَمَنْ يَعْتَسِمُ بِاللّٰهِ فَقَدْ هُدِيَ اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Allah'ın dinine sımsıkı tutunanlar, ki birinci özelliğimiz Allah'ın dinine sımsıkı tutunmak. Çünkü ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum. Allah'ın dininin yardımcısı olmak, Allah'ın dinine sımsıkı tutunmak, o dini yaşamaktır. Bu birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Allah'tan ey iman edenler hakkıyla nasıl korkulması gerekiyorsa o şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak ölün. Bu ikinci özelliğimiz. Yani Allah'tan hakkıyla korkmak. Yani ittika duymak bu noktada. Takva ile ilgili sorulduğu zaman takvanın şeyini gerçekten de Açıklayan sahabeler vardır. Bazı kişilerin de yaptıkları yorumlar vardır. Dikenli yolda kişinin dikenlere takılmaması için eteğini veya elbisesini toplaması veya başka birinin tanımıyla Allah'ın rızasını kaybetme endişesidir takva. Bu ayrı bir şey. Yani nasıl korkulması gerekiyorsa o şekilde korkmak. Çünkü korkunun şiddeti Allah muhafaza insanı şirke bile götürebilir. Yani Allah'ın dışında farklı bir şeyden korkmak, bu köpekten korkmak, tüpten korkmak, elektrikten korkmak veya daha farklı şeyden korkmaktan bahsetmiyorum. Tabi olacağınız bir hüküm, bir sistem, bir kişi, Allah'a asi olacağınız ve kişiye tabi olacağınız bir şeyse bu insanı Allah muhafaza şirke götürür. Allah'tan hakkıyla korkmak ancak onun birlenmesi, sıfatlarının iyi bilinmesi, o şekilde ona iman edilmesiyledir. Bu ikinci özelliğimiz ve üçüncü özelliğimiz وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslümanlar olarak can vermemiz. Biz bunun için dua ederiz. Yani bunun için dua edilir sürekli. Ancak Allah bizim canımızı Müslüman olarak alsın. Çünkü hiçbir şeyin garantisi yok. Allah'ın mekrinden emin olan kimse yanılır. Allah'ın mekrinden emin olan kimse hüsrana uğrar. Ben işimi tamamladım, bundan sonra bitti diyen İbrahim Aleyhisselam ki böyle bir şey dememiş. Ondan sonra çocuğunu kurban etmekle yine imtihan olunmuştur. Bu yüzden işte ben işimi yaptım. Bu yüzden garantidir. Ben cihadın son devresine kadar, son evresine kadar savaştım, bu garantidir deyince Allah'ın mekrinden kendince emin olursa Allah Azze ve Celle onu ciddi bir şekilde yani öyle bir imtihana tabi tutar ki sarsılır, Allah muhafaza. Son anında gider. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a birini Uhud Savaşı'nda gösteriyorlar. Bakın ya Resulullah diyorlar, ne güzel savaşıyor. Diyor ki o cehennemdedir. Cehennemliktir. Onu takip ettim diyor sahabeden bir tanesi söyleyen. Yaralandı, düştü diyor. Sonra acısına dayanamadı, kılıcı göğsüne sapladı. Cehennemliklerden oldu. İhlas olduğu sürece ve son nefese kadar ancak Allah'ın mekrinden emin olunmadığı sürece ve endişe duyulduğu sürece ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam son nefesini vermekte olan gence soruyor. Kendini nasıl hissediyorsun? Ne buluyorsun kendinde şu anda diye soruyor. Diyor ki günahlarımdan korkuyorum ama Allah'ın rahmetini ümit ediyorum diyor.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah ümit ettiğine ulaştırır, korkundan da seni emin kılar. Müslüman kalbi budur. Ben cemaatin içindeyim, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım deyip Allah'ın mekriyle ilgili böyle zanna, şeytanın vereceği vesveselere eğer ciddi bir şekilde kapılırsa Allah muhafaza. Allah muhafaza. İkinci özelliğimiz bu. Ancak, çünkü biliyoruz ki ancak Müslümanlar yani ebedi cehennemde kalmayacak, kafir olanlar, küfredenler, münafıklar, müşrikler ebedi ama Müslümanlar kalmayacak. Ebedi cehennemde kalmamanın anahtarı ancak Müslüman. Bu yüzden bu duayı bolca, sıkça etmemiz gerekiyor. Ya Rabbi canımı ancak Müslüman olarak al. Emin değiliz çünkü. Diğer özelliğimiz yine aynı 104. Ayette vel tekum minkum ummetu yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulâike humul muflihun. Sizin içinizde hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan bir topluluk, bak kişi değil, topluluk, o topluluk hayır üzerinde, sırat-ı müstakim üzere olan bir topluluk. Bu noktada bizim en büyük özelliğimiz budur. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Ama iyiliği emredip kötülükten sakındırma işi elbette ki sadece topluluğun olduğu yerde değil. Yani burada bir hayır var ise dışarıda yaşadığımız bir hayat vardır. Dışarıda da bir hayır var, bir dünya vardır ve orada da hayrı emretmek, iyilikten men etmek söz konusudur. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Yahudi alimlerinin helak sebebini söylüyor, anlatıyor sahabesine. Diyor ki onlar diyor bir kötülük gördüklerinde onları uyarırlardı. Evet, uyarırlardı bizim yaptığımız gibi. Ama onlar o işi bırakmazlardı da İsrailoğulları için. Onlar da o alimler de onlar da oturmaya devam ederlerdi. Allah Azze ve Celle onların kalbini diğerlerinin kalbine benzetti. Yani biz hayra davet ederiz, iyiliği emrederiz. Eğer bu temel prensibi, temel ilkeyi, temel emri Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş, emretmiş olduğu şeyi özelliği üzerimizde taşımazsak, bulunduğumuz cemaat, bulunduğumuz grup hiçbir anlam taşımıyordur ve kendimiz de hayır üzerine değilizdir.
Bana ne? Kişiler Allah katında kendi başına hesaba çekilecek. Her koyun kendi bacağından asılır Yahudi mantığıyla hareket ederse, kendi çocuğuna müdahil olmayı dahi ne yapalım, herkes kendi hayatıyla ilgili kararı ve kendisi verir. Veya Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da hemen çocuğumuzu veya etrafımızdaki insanı Nuh Aleyhisselam'ın çocuğuyla açıklamaya çalışırsa vallahi hayır üzere değil ve hayır üzere düşünmüyoruzdur. Şeytanın verdiği vesvese. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müşriklere kaç kere gitmiştir, Mekkeli müşriklere. Bunu hep sanki haşa haşa şehir efsanesi diye anlatırız. Ama hayatımızda hiç yer vermeyiz buna. Şehir efsanesidir. Sahabenin yaşadığı şehir efsanesidir. Efsanedir, bitmiştir, hayalidir, yaşanması mümkün değildir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müşriklere kaç kere gitti? Bizim etrafımızdaki akrabalarımız müşrik. Çocuğumuz müşrik mi? Bir kere, iki kere, üç kere diyoruz ya işte kendi kararını hür iradesiyle verdi. Ola ki nasihatini ver, belki o alır, düşünür, alır. O nasihatten bir faydası olur. Olması gerekir. Armut dibine düşer. Başka bir yere düşmez. Elma ağacının dibine düşmez. Hemen kendimize çıkar yol. Peygamberimizin amcası da iman etmedi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da iman etmedi. Lut Aleyhisselam'ın karısı da kendisine iman etmedi. Ya iman etmedi işte, olmuyorsa olmuyor deyip kendi acziyetimizi ve yöntemde yapmış olduğumuz yanlışları kadere, Allah'ın takdirine bağlamak ne derece doğrudur, Müslümanın şeyine ne kadar yakışır bilmiyorum. Bu yüzden yapmış olduğumuz işler kendi nefsimizdendir kötülükler. Hayır Allah'tandır, Allah Azze ve Celle'dendir. Ve bu yüzden biz iyiliği emredip kötülükten sakındıracağız. Ama iyiliği emrettikten sonra bir kere sanki büyük bir cihadı kazanmış gibi bir daha herhangi bir şekilde parmağımızı hareket ettirmeyen, işte cenneti garantilemiş, cennette köşkü hazır, sadece ölmesine bağlı o köşke kavuşması diye düşünen bir Müslüman olmamamız gerekiyor. Allah'ın mekrinden kesinlikle emin olmamamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle yine 114. ayette bizim özelliklerimizi yine belirtiyor. Yine aynı. يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Yine aynı şey.
Bana nemcilik, vallahi bizim ilk etapta düşünüyoruz şu an itibariyle. Adama diyorum ki Allah'tan kork. Diyor ki ne yapmışım ki? Subhanallah. Ömer radıyallahu anh'a diyorlar ki Allah'tan kork, hemen secdeye kapanıyor. Ömer kim ki diyor Allah'tan korkmayacak. Algılayışımız ve anlayışımız budur. Şehir efsanesidir evet Ömer radıyallahu anh'ın anlattığı, yaşadığı şey. Diyor ki ben ne yapmışım ki Allah? Yani ne yapmışım ki? İlk tepkisi bu olursa kişinin gerçekten de Allah'ın rahmetini sanki kesin kazanmış gibi ki şeytan, İblis Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle bizi kandırır. Öyle bir hayat yaşıyoruz. Yapmış olduğu şeylerin yeterli olduğunu düşünen, yapmış olduğu şeylerin sadece yani kendisiyle, yani onun ötesinde herhangi bir şey olmayacağını, çıkmayacağını düşünen hayal kırıklığına uğrar. Bu nefes olduğu sürece imtihan devam eder. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin daha iyi bir amel işleyeceğini görebilmek için hayatı ve ölümü yaratan. Hayat başlangıç, ölüm bitiş. Demek ki hayat ile ölüm arasındaki süreç devam eder imtihan için. Devam edecektir. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak, iyiliğe çağırmak, davet etmek sürekli devam edecektir. Ve bu hak üzere bir topluluk sürekli de olacaktır. Onlar diğer şeyde ve yusari'une, süratli, hızlı davranırlar. Fil hayrat. Hayırlı işlerde hızlı davranırlar. Hayırlı işlerde şunu demezler. Ya ben yaptım, bundan sonra birileri sıraya girsin, artık ben sıramı savdım. Başkaları yapsın. Allah Azze ve Celle'nin katında, huzurunda tek başına hesaba çekileceğini söyleyen, düşünen kişi bunun sırasıyla olmadığını bilmeli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şehir efsanesi haşa. Bu işi kim yapacak deyince ben, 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 ben diyen bu kişileri kim bizden savacak denildiği zaman Talha bin Ubeydullah diyor ki ben. Bir daha söylüyor, bu kişiyi kim savacak deyince Talha bin Ubeydullah diyor ki ben. Bu kişileri kim savacak diye, bizden savacak diye sorulduğu zaman Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh diyor ki ben. Demiyor ki ya hep ben, hep ben, niçin ben? Başkaları yok mu? Subhanallah. Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nasip, ben şunu bilirdim ki Sohbet esnasında herhangi bir şekilde ayıp açmak anlamında oluyor. Allah bizi affetsin. Allah Azze ve Celle gerçekten nasip etmiyor. Sohbete gideceğim zaman eğer sohbeti yapmama gibi gönlümden bir şey geçmişse Allah Azze ve Celle o sohbetin yapılmasını bana nasip etmiyor. Böyle veya böyle iptal oluyor. Eğer insanlar küçücük bir şey dahi elinizde küçücük, yani bir hurma çekirdeği bir şey, bir hurma dahi olsa onu infak etmek, cehennem ateşinden korunmak, bu hayrı kesinlikle küçük görmemek, tebessüm etmek, yani bunlar sıra ben çok tebessüm ettim, başkaları tebessüm etsin. Ben tebessüm ediyorum, o tebessüm etmiyor, bu yüzden ben yapmayayım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine akrabalarıyla sıkıntısı olan kişi geldiği zaman diyor ki ben onları hayra çağırıyorum, onlar bana kötü söz söylüyor. Ben onları ikram ediyorum, bana hep kötü davranıyorlar. Diyor ki vallahi diyor eğer sen bu hal üzereysen devam et. Şunu demiyor, ya ben yaptım, bitti artık benim önümden kalktı. Ya şimdi ama düşünün, hiç kimse kâr ederken bunu düşünmüyor. Ben kâr ettim, başkaları da kâr etsin demiyor. Yani açılan her dükkan, her gün açılan her tezgah kâr için açılır. Demez ki ben dün kâr ettim, bugün kâr etmeyeyim. Başkaları kâr etsin. Niçin dünya hayatı için düşündüğümüz şey? Çünkü Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahiret haseneten. Niçin bunu söylüyoruz da hayırda dünyadayken sıraya koymuyoruz insanları, ben kazandım diğeri de kazansın. Ama hayır olduğu zaman ben yaptım diğeri yapsın diye sıraya koymamız noktasında bir düşünce hasıl oluyor. Vallahi şeytandan oluyor. Allah Azze ve Celle hayrı nasip eder. Yapmış olduğumuz kötülükler bizim nefsimizdendir. Bu kadar basittir. Allah'a şerri haşa günahı nispet edemeyiz. Bu kendi nefsimizden. Allah Azze ve Celle hayır üzere bulunan topluluk içerisinde bulunmayı ve hayır üzerine bulunmayı ve sürekli hayır işlemeyi, iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize gerçekten nasip etsin, takdir etsin. Asla ama asla bir iyilik yaptıktan sonra işin bittiğini düşünenlerden eylemesin bizleri. Rabbim bizlere hesabı kolay olanlardan, cennet ehli olanlardan ve sadece sözü selam olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah hepinizden razı olsun.
Abdülmecit, hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?